Arkadaşlar merhabalar. Bugün 21 Haziran 2023 Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. Sizlere 1909 senesinde burada İngiltere'de kurulan bir bankadan bahsettim. Türk isminin geçtiği, yani daha TC kurulmamış. Sene 1909, Abdülhamit karşı darbe yapılmış. Milli Türk Bankası diye geçiyor. National Bank of Turkey diye geçiyor. 1909. Şimdi o banka işte Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kurulduktan sonra görevini tamamlamış oluyor. Oraya devrediyor. Şimdi bunun üzerine bir takipçi kardeşimiz hatırlattı. İstanbul Erkek Lisesi'ni biliyorsunuz. Duyunu Umumiye, yani Osmanlı'nın borçlarının duyunu umumiye, umumiye genel, duyun borç, genel borçlar. Yani Osmanlı işte savaşlardan sonra, Kırım Savaşı'ndan sonra borçlandıktan sonra bu tefeciler paralarını alabilmek için bir bina oluşturuyorlar. Bir anlaşmaya varıyorlar ve bir bina hazırlıyorlar. Buna duyunu umumiye binası. Bir Fransız mimar yapıyor bunu. Yer İstanbul Erkek Lisesi, İran Konsolosluğu'nun yanı, Cumhuriyet Gazetesi, yani eski Cumhuriyet Gazetesi'nin şeyi karşısında. Ben çocukken gittiğimde duyardım. 7 yaşlarında gittiğimde İstanbul Erkek Lisesi'ndeki çocukların o teneffüs seslerini duyardım. Birçoğu da yatılıydı sanırım. Tarihi güzel bir bina. Yani duyunu umumiye genel borçlardan sonra orası erkek lisesine dönüşmüş. Şimdi şu nokta var. Mesela oraya Osmanlı askeri polisi giremiyormuş. Çünkü bir halt karıştırıyorlar orada. <laughs> Bir halt karıştırıyorlar. Halt da neymiş? Bunu tabii bir makaleden öğreniyoruz. Bahsediyor Profesör Gültekin Bey diye. Gültekin Bey mesaj attım, pek yanaşmadı. Adam herhalde yazdığına pişman olmuştur. <clears throat> Arkadaşlar şeyi düşünün, İstanbul Erkek Lisesi Cağaloğlu'nu düşünün. Onun altında Bizans dehlizleri varmış. Dehlizleri varmış. O Sarayburnu'na kadar gidiyormuş. Bir yer mesela hazne aşağı yukarı 1500 ton 1500 ton altın alabiliyormuş. 1500 ton altın alabiliyormuş. O altınlarımız bizim, hani bahsettim ya gittiğim yerde işte dedim 450 ton. Sadece bizim bildiğimiz 450 ton altın işte burada diye. İngiltere Bank of England'da, İngiliz Bankası'nda diye, Merkez Bankası'nda diye. <clears throat> Gidiyormuş. Sarayburnu'ndan gemilerle kaçırılıyormuş. Sonradan işte tefeciler, bu tefeciler yine paraları bize şey yapıyorlarmış. Faiz olarak veriyorlarmış. Böyle bir kısır döngü ve hala devam ediyor. Şimdi bir nokta daha önemli. İstanbul Erkek Lisesi deyince bu kız geldi aklıma. Şu anda CFR üyesi olduğu söyleniyor. KFR üyesi olduğu söyleniyor. CFR, Erol Bilbilik'in bu bahsettiği Amerika'nın işte derin devletinin şeyi, ne derler? Bir think tank, bir düşünce kuruluşu gibi görünüyor. Kız da bunun üyesiymiş. Hafize Gaye Erkan değil mi? He. Bu kız İstanbul Erkek Lisesi'nden mezun arkadaşlar. Yani <laughs> bu ilmik, küçük ilmik tesadüf mü? Düşünebiliyor musunuz? İstanbul Erkek Lisesi mezunu kız, yani CV'sini getirsen iş vermez kimse ona. Ben sana söyleyeyim. CV'sini götürse bir yerlere iş vermezler. Ve koskoca Merkez Bankası bu kıza teslim edildi. Ve bu kız işte Duyunu Umumiye'nin binasından mezun arkadaşlar. Yani Osmanlı'nın borçlarını ödemek için kurulan ama bir türlü ödenmeyen borçlar. Tamam. Peki. Şimdi <clears throat> evet bir saniye ne yapalım? Arkadaşlar size bu binadan bahsettim değil mi? Gittik. Milli Türk Bankası. Ama bizle ilgisi yok. Bizle ilgisi olmayan bir banka. Yani sadece adı Türk. Türk adı altında sömürülüyor. Tamam mı? Ondan sonra ne yaptık? Bir de Bank of England'a gittik. İşte piramidi gördük. Yani 450 ton altınımızın orada olduğu söyleniyor. Bir ara gelir sorarız. Bakın bu bahsettiğim duyunu Umumiye binası 1500 ton altın alıyor. Şeyler işte o ne derler? Dehlizler 1500 ton altın alıyor. 1500. Değil mi? 1500 ton. 1500 ton, 1500 çok çok ya, 450 ton. Ton. Aman Allah'ım. Peki.
Bank of England. Bu arada oraya işte Türk Osmanlı şeyleri ne derler? Görevlileri, polisleri sokulmuyor. Aynen şu anda Çanakkale'de 5 kilometre İngilizlere verildi ya mezarlık adı altında. Oraya da mesela bizim asker veya şey giremiyor. Polis giremiyor. Bir daha bakalım. Ah, pardon. Pardon. Pardon.
Yeah.
Pardon. Pardon. Evet, biz giremiyor deyince oraya bizim askerimiz şey girdi araya. Ya dedi falan. Pardon onun için. Şimdi arkadaşlar ben bu videoları yaptıktan sonra takipçi arkadaşımız kimdi? Samet Koç 556 o hatırlattı. Bir karışıklık olmuş. Etiler Lisesi dedi. Değil, İstanbul Lisesi'nden bahsediyor. Bahsedince şu makaleden de bahsetti. Evet arkadaşlar. Şu makale Gültekin Çetiner'e ait. Osmanlı neden borçlarını ödeyemedi? 2015'te yazmış. 23 Ağustos 2015'te yazmış. Valla mesaj attım, yanaşmadı. Gültekin Çetiner. Bu bahsettiğimiz işte şeyler. O dehlizler altınların saklandığı ve Sarayburnu'nda kaçırıldığı. Arkadaşlar yazı Türkiye'de açılmıyor galiba. Zor açılıyor veya açılmıyor. Burada açıyoruz. Ben yine yazıyı şey yapayım. Şöyle ne derler? <clears throat> Kayda geçeyim. Yavaş yavaş. Siz de indirirsiniz, bakarsınız. Şöyle. Evet. Yorum var mı? Tamam. Yazı bu arkadaşlar. Tamam. Şimdi yazıya döneceğiz. Şeyi hatırlayalım. TC Merkez Bankası'na şey yapılan, ne derler? Getirilen CFR üyesi, Amerikan Derin Devleti CFR üyesi. Yani Aydınlık Gazetesi'nden, Aydınlık Gazetesi'nin iddiası bu tabii. Hafize Gaye Erkan. Görelim. Yani bilmiyorum, sizin şirketiniz olsa size özgeçmiş getirse, CV demeyelim, iş verir misiniz? Tamam mı? Evet. Hemen nereden mezun olduğuna bakalım. Şurası bakın, İstanbul Erkek Lisesi. Yani Duyunu Umumiye'nin olduğu yer. Hemen İstanbul Erkek Lisesi'ne bir bakalım, hatırlayın.
İstanbul Erkek Lisesi bu arkadaşlar. Çok güzel tarihi bir bina. Tarihi bir bina. Mesut Yılmaz da buradan mezun. Ahmet Davutoğlu buradan mezun. Ondan sonra bu bina ile Sarayburnu arasında Bizans dehlizleri var. Ondan sonra mesela buralara tur düzenlenebilir. Madem tarih bilgisi vereceksiniz gerçekten bunu hatırlayabiliriz. Bir de yazıyı ben kenara koydum. Bir de yazıya bakalım. Ondan sonra bağlayalım bu işi. Pek keyfim yok. Evet. Anadolu'dan Osmanlı coğrafyasından toplanarak içerisinde Osmanlı memur ve askerinin alınmadığı duyunu umumiye binasına getirilen altınlar bina dışındaki güvenliğe rağmen bu binadan nasıl dışarıya kaçırılıyordu? İşte onu söylüyor yani Sarayburnu'ndan kaçırılıyor demek istiyor. Yurt dışına borçlandırılması ve borcunu ödeyemez hale getirilmesi gerekiyordu. Yani arkadaşlar bir türlü borç ödeyemiyoruz. Mesela şu 21 senede istesen borcu öderdin abi. Oradan sıkardın, buradan sıkardın. Binmezdin Mercedes'e, bilmem ne yapardın. Daha az rüşvet verirdin, daha az şey yapsın. Biraz sıksak kendimizi toparlardık. Fakat işte ona izin verilmiyor. Senin sürekli borçlanman isteniyor. Senin borçlandırılman isteniyor. Ne diyor? Son taksidi 1954 tane Osmanlı'dan kalan borçlar vardı ya, onunla ilgili de video yapmıştım. Yani madem yeni devlet kuruyorsun, niye eski borcu kabul ediyorsun? Tuhaf. Kırım Savaşı, lüks harcamalar. Orada da lükse Osmanlı, yani Osmanlı'yı batıran sebeplerden biri de lüks harcamalar. Ondan sonra Osmanlı nasıl battı, nasıl batırıldı? Duyun Umumiye'nin nasıl inşa edildiğinden bahsettik. Fransız mimardan bahsettik. İşte anlamı genel borçlar idaresi anlamında. Hatta bu şey olmuş. Bunun şakasını yapıyorlarmış. Bir borç ödenmiyorsa hani Allah'a kaldı veya duyuna kaldı derlermiş. Duyuna kaldı. Paşa ailelerinin doldurduğu pek çok yalı, yine lüks abi. Tarihi konaklar ve büyük binalar Osmanlı'nın lale devri dediğimiz yapısal büyüme ve en önemlisi borçlanma dönemine ait eserlerdir. Ne lüzum var abi, lüks yaşıyorsunuz. Batırdınız işte milleti. Şu andaki şey gibi yani sürekli borç içindeyiz. Sürekli bizi borçlandırıyorlar. Ya kısın biraz abi, en azından lüksü falan kısın yani.
Lüksü kısın. Bildiğiniz gibi Osmanlı'yı batıran sistem BDPS'yi tazminat döneminde 3. Mustafa dönemi maliye alandaki ıslahatlar içerisinde 1757 yılında Esam-ı Tahvilat adı altında bugünkü bildiğimiz devlet tahvilleriyle borçlanma süreçleri yerleştirildi. Neyse, para artık borca dayalı basılmaya başlandı. Para borca dayalı basılmaya başlandı. Adı Osmanlı fakat kendisi İngiliz-Fransız ortaklığı olan Osmanlı Bankası. Bak bu da çok ilginç, biliyorsunuz zaten. <laughs> Osmanlı hep Osmanlı olarak biliyorlar. Şu Osmanlı, yani Osmanlı'nın bankası olarak biliyor. Bu Milli Türk Bankası gibi, yani National Bank of Turkey gibi. Adında Türk var ama Türk değil. Osmanlı'da Osmanlı var ama Osmanlı değil arkadaşlar. Böyle aldatmaca içindeler. <clears throat> Ölüm döşeğindeyken Abdülmecit demiş ki beni kadınlarımla kızlarım bitirdi demiş. Bakın. Kadınlarımla kızlarım bitirdi demiş. Lüks harcamalar. Evet, başta Serfiraz Sultan olmak üzere sadece saray değil, o dönemdeki devlet erkanının lüks hayatı nice Lale Devri hikayesine konu oldu ve olmaya da. Ya şunu dönüp şunları bilseniz, tarihten, geçmişten ders çıkarsanız bugün bunlar yaşanmaz ve getirip de bu kızcağızı TC Merkez Bankası'nı teslim etmezdiniz ya. Neyse, devam edelim. İngilizlerin de kışkırtmasıyla Ruslarla girilen <laughs> savaşa sokuyorlar ya. Çok işte bunu çok uyanık olmak lazım. Ha. Kırım Savaşı'na girmesek kurtarıyoruz mesela. Kırım Harbi'ni finanse edecek para da bulunamayacaktı. Neticede içerideki bankerlere borçlanıldı. Tefecilere yani. Banker değil, tefeci. Yetmiyormuş gibi dışarıya da borçlanma gerçekleştirildi. Ve artık Osmanlı hem iç hem dış borç kıskacına alınmıştı. Ya günümüzde olduğu gibi. Yapılacak en önemli iş bu yağlı müşterinin borçlarını ödeyememesi için elinden geleni yapmaktı. Evet arkadaşlar. Tefeci, banker senin borcunu ödemeni istemiyor. Bir tarihte burada bir bankaya borç kapatmıştık. Borç kapattık. <laughs> Komple kapattık ama yani. Mesela 5 liraysa 5 lira verdik. 1000 liraysa 1000 lirayı verdik birden. Banka hesabımızı kapadı abi. İstemiyorlar. Borçlu olacaksın. <clears throat> Evet. Osmanlı ülkesinde kendi içinde olduğu için belki imparatorluğu dize getirmek için yeterli olmazdı. Yani amaç o imparatorluğu dize getirmek. Ancak dış borçları mutlaka bir şekilde Osmanlı tarafından geri ödenememesi. <laughs> Ay, borcun ödenmesini istemiyorlar arkadaşlar. Mantığa bakar mısınız?
Borcun ödenmesini istemiyorlar. İşte bu noktada yazarımızın demiş, başında bahsettiğimiz duyunu Umumiye binasına gelelim. İstanbul Cağaloğlu'nda valinin yukarısında İstanbul Lisesi'ne yolunuz düşerse en altta zindanlar var. O zaman hazine odası olarak kullanılan yerleri mümkünse gezmenizi tavsiye ederim demiş yazan kişi. Keşke gezebilsek. Bak adam şimdi korktu, şeye bile cevap vermiyor, mesaja bile cevap vermiyor. Belki bu yazıdan da pişmandır. Dışarıdan, içeride Türkiye'de açılmıyor bu yazı. Bir deneyin şeyi, linki. <clears throat> Ne dedik? En altta zindanlar dedik. Zaman hazine odası 3 metre en, 4 metre boy, pardon, en boy, 5 metre yüksekliğe sahip hazine dairesinde 1500 ton altın sığabilecek durumda. Oradan kaçırılıyormuş altınlarımız. Çelik kapısını iki kişinin zorlukla kapatabildiği hazine odasına bugünün fiyatıyla 140 milyar TL değerinde altın sığabilir. Of. Gelelim alttaki hazine dairesinin birkaç adım ötesindeki zindana. Bu zindana girdiğinizde bir tünel ağzı görüyorsunuz. Bu tünelin ucu nereye kadar gidiyor dersiniz. Tahmin edemeyenler için söyleyeyim. Sarayburnu'na, yeni deniz kenarına, <laughs> oradan da gemilerle yurt dışına ya da içerideki bankerlerin yani tefecilerin kasasına tekrar Osmanlı'ya borç vermek üzere. Düşünebiliyor musunuz? Birileri cebinizdeki paranızı sizden çalıyor. İşte faiz o. Faiz o. Ne gerek var yani o kadar yüksek faize, değil mi? Çalmak için sizden çalıyor. Yani sizi kısır döngüye sokmak için ve tekrar size <coughs> faizli borç veriyor. Denilene göre Duyunu Umumiye binasına kesinlikle Osmanlı memuru veya askerini almıyorlar. Neden almadıkları da belli. Çanakkale'de İngiliz'e verilen 5 kilometrelik alana polis ve askerin alınmaması gibi. Alttaki dehlizdeki faaliyetlerden haberdar olmaması için ya kaçırıldıkları ile. Bu dehlizler iki adet bulunuyormuş ancak üzerine gidilip araştırma yapılmamış. Sadece Anadolu değil, tüm Osmanlı topraklarında Müslümanların dışında Müslümanların yani işte Müslümanı da var, şeyi de var, yani gayrimüslimi de var. Sonuçta Anadolu insanı dişinden tırnağından artırıp dış borç bir an önce kapatılsın diye toplanan altınlar, hani yastık altındaki altınları çıkarın çıkarın dediler ya, ne oldu? Getirdin Hafize'ye teslim ettin. Amerikan Derin Devleti CFR üyesi şeye teslim ettin Merkez Bankası'nı. Bir ülkenin namusu olması gerekiyor değil mi? Orası artık mahremi olması gerekiyor. Oradan şimdi akış olacak dışarı. <clears throat> Toplanan altınlar demek ki Duyunu Umumiye'deki bu dehliz vasıtasıyla dışarı kaçırılıyor. Of. Bu şekilde Osmanlı'nın borçları hiçbir şekilde ödeyememesi garantisi altına alınmıştı. Şu anda TC'nin borçlarını ödeyememesi gibi. Osmanlı halkından toplanarak içerisinde, tamam orayı anladık. Kuvvetle ihtimal dehlizler yoluyla kaçırılıyordu. Anladık. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada Osmanlı Bankası'nın para basma imtiyazı da varmış. Yani Osmanlı'ya ait olmayan Osmanlı Bankası. Adı Osmanlı Bankası. Arkadaşlar durum bu. <clears throat> Bugün 21 Haziran 21 Haziran 2023 Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi şeyden bahsedince, buradaki bankadan bahsedince takipçi bizi hatırlattı. Baktım İstanbul Erkek Lisesi. İstanbul Erkek Lisesi hemen aklımıza şey geldi. Hafize Hanım geldi. Ondan sonra bu makaleyi de paylaşalım dedik. Çok ilginç. Düşünebiliyorsunuz şeyden, İstanbul Erkek Lisesi'nin altından Bizans dehlizleri kullanılarak Sarayburnu'ndan altınlar kaçırılıyor. Durum bu. Peki kolay gelsin. Görüşmek üzere.